Billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Ve salatu ve selamu ala Resulillah emma ba'd. Aziz ve muhterem müminler, dilimizin döndüğü, aklımızın erdiği, bilgimizin yettiği kadar birbirimize hakkı tavsiye etmek, dinimizi anlatmak, dinimizin değerlerini anlatmak hepimizin vazifesidir. Bu vesile ile bugün huzurlarınızda yüce dinimizin ahlaka verdiği önemi, ahlakı anlatmaya çalışacağız inşallah. Ahlak, mensubu olduğumuz yüce dinimizin en temel prensibidir. Kıymetli dostlar, öncelikle şunu ifade edeyim ki, İslam dini mahza akıldır, ahlaktır. İslam ahlak dinidir. Ahlakımız müminin imanı ile ilgilidir. Toplumların huzur ve güveni, yücelişi ve yükselişi, saadet ve selameti, terbiye, eğitim ve ahlakla mümkündür. Müslüman demek, ahlaklı kimse demektir. Kur'an'ımız ve Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem müminliğimizi bize sunarken en zirvede gördüğümüz şeyi ahlaka bağlıyor. Kıyamet günü Allah Celle Celaluhu kullarının amellerini tarttığı zaman namazı, orucu, zekatı, haccı vesaire diğer ibadetleri hepsini tek tek mizana koyacak. Vel veznu yevme izinil hak. O gün mizan haktır ve gerçektir. Femen thekulet mevazinuh. Kimin mizanı o gün ağır gelirse feulaike humul muflihun. O kurtuluşa erenlerden olacaktır. Ve men haffet mevazinuh. Kimin de mizanı hafif gelirse feulaikellezine hasiru enfusehum. O gün onlar da kaybedenlerden olacaktır buyuruyor Allah Celle Celaluhu. Dolayısıyla kıyamet günü Allah Celle Celaluhu kullarının amelleri tarttığı zaman her amel tek tek mizana gelecek ve tartacak. O tartılacak şeyler arasında Mizana konacak ağır amellerden ahlak kadar ağır olanı yoktur. An Ebi Derda radıyallahu anh ennen nebiyye sallallahu aleyhi ve sellem, Ebu Derda'dan rivayet ediliyor. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyorlar. Ma min şeyin ethqale fi mizanil abdil mu'mini yevmel kıyameti min husnil huluk. Kıyamet gününde mümin kulun terazisinde güzel ahlaktan daha ağır bir şey bulunmaz buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Kıymetli dostlar, şu dünyada bir müminin bütün çabası Allah'ın huzuruna eli boş varmamaktır. Hadisimiz, okumuş olduğumuz hadisi şerif bu konuda bizlere önemli bir ip ucu vermektedir. Ameller değerlendirildiği kıyamet gününde en makbul ibadetin güzel ahlak olacağını bildiriyor. Zira bütün ibadetlerin tek hedefi insanı güzel ahlak sahibi yapmaktır. Allah'a iman eden bir kimse güzel ahlakı sayesinde ebedi kurtuluşa erecektir. Kıymetli dostlar, ahlaksız müminin cennete girmesi kolay bir mümin değildir. Biz ahlak uğruna her şeyimizi feda ederiz ama ahlakı verip de alabileceğimiz hiçbir şey yoktur. Ahlakı verip de hiçbir şeyi alamayız. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ahlak İslam'ın karakteridir buyuruyor. Karaktersiz insan olmayacağı gibi ahlaksız bir Müslümanlık da olamaz. Hiç kimse katil bir mümin olamayacağı gibi ahlaksız bir mümin de olamaz. Değerli müminler, ahlak dinin olmazsa olmazıdır. Müslüman ahlakını bir kültür olarak değil, bir iman olarak görür. Çünkü Kur'an ahlakı Allah'ın kullarından istediği şeyler arasında olduğunu görüyoruz.
Ahlak mümini Allah'a yaklaştırır. Ahlak mümini Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme yaklaştırır. Ahlak insanı sefil ve rezil bir durumdan en üst mertebelere ulaştırır. An Ebi Hureyre radıyallahu anh ennen nebiyye sallallahu aleyhi ve sellem kal ekmelul mu'minine imanen ahsenuhum hulukan. Müminlerin iman bakımından en mükemmeli huyu, ahlakı en iyi olanıdır buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Yani imanda en kaliteli mümin, ahlakı güzel olan mümindir. Çünkü iman hayata güzel ahlak olarak yansır. Her şeyin en iyisi, en güzeli, en mükemmeli bir ölçüye vurularak anlaşılır. Altın ve gümüşün hası da böyle bilinir. İyi mümin olmanın ölçüsü de kıymetli dostlar, ahlak güzelliğidir. Çünkü bu ümmet ahlak ümmetidir. Çünkü bu ümmetin peygamberi sallallahu aleyhi ve sellem peygamber olarak gönderilmesinin amacını ümmetine anlatırken innema bu'istu liutemmime mekârimel ahlak, beni Allah Celle Celaluhu ahlakı tamamlamak için gönderdi buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Kıymetli dostlar, biz bu dünyada, yaşamış olduğumuz bu dünyada adam seçiyor olabiliriz. Zenginliği iftihar konusu kabul ediyor olabiliriz. Şöhret her şeyi silip süpürmüş olabilir. Ama sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ekmelül mu'minine imanen ahsenuhum hulukan. İmanda en mükemmeliniz, en kaliteliniz, ahlakta en iyi olanınızdır buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Demek ki peygambere göre iyilik diplomayla, parayla, şanla, şöhretle değil, peygambere göre iyilik, mükemmellik ahlakta kalitelidir.
Namazı, orucu kasten terk etmek dinen nasıl haramsa, birine iftira atmak, birinin hakkını yemek, birinin hakkına tecavüz etmek de aynen haramdır. Kıymetli dostlar, derin düşünmek zorundayız. Mümin olan ecdadımızdan aldığımız ahlakımızı mümin olmayan toplumlardan etkilenerek biz ahlakımızı feda edemeyiz. Çünkü kıyamet günü namazdan, meleklerden, imandan, ahirete imandan sorulacağımız gibi ahlaktan da sorulacağız. Ahlak ahirette teraziye konacak. Bunun için hepimizin bildiği bir hadisi şerifi bir defa daha okumaya çalışalım. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki: Men kâne yu'minu billahi vel yevmil âhir felyukrim cârahu. Allah'a ve ahirete iman eden komşusuna iyi davransın. Kıymetli dostlar, oturmuş olduğumuz apartmanda merdivendeki gürültünün komşuyu rahatsız ettiği veya evimizdeki televizyonun sesi komşumuzun çocuğunu uykusundan kaldırıyorsa, biz Allah'a ve ahirete iman bakımından, iman açısından sakıncalıyız demektir. İnsan, mümin her halükarda, her davranışıyla, sözüyle karşı tarafı rahatsız etmeyen bir insan demektir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bizlere akrabukum minni meclisen yevmel kıyameti ahsenukum hulukan. Kıyamet günü bana en yakın olanınız, bana en yakın olacak olanınız ahsenukum hulukan, ahlak bakımından güzel olanınızdır buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Çocukların büyüklere saygı ihtiyacı hissetmediği bir toplum Resulullah sallallahu arzu ettiği bir toplum değildir. Biz müminler olarak, Allah'a iman edenler olarak ahlakı kaybedersek insanlık bir daha bu nimeti bulamayacak demektir. Kıymetli dostlar, Hazreti Mevlana zaman zaman Mesnevi'de bir takım olguları konuşturuyor. Mesnevi'de buyurur ki, su, ateş ve ahlak arkadaş olmuşlar. Ve bunlar birbirleriyle bir gün hasbihal ederken demişler ki biz olur ya bir gün birbirimizden ayrılacak olursak nerede buluşacağız? Nasıl buluşacağız? Hasretimizi nasıl gidereceğiz dediler. Ve ateş sözü almış. Demiş ki arkadaşlar, olur ya beni bir gün kaybedecek olursanız, bir gün yollarımız ayrı düşecek olursa beni şurada bulabilirsiniz. Nerede bir duman görürseniz bilin ki ben oradayım, gelirsiniz hasret gideririz dedi ateş. Ardından söz sırası suya gelmiş. Su da demiş ki arkadaşlar, bir gün yolumuz ayrı düşecek olursa, birbirimizden ayrılacak olursak, nerede bir şırıltı sesi duyarsanız ben de oradayım, beni orada bulabilirsiniz. Gelirsiniz, hasret gideririz dedi. Üçüncü sırada ahlak. Söz ahlaka geliyor ve ahlak şunu diyor. Arkadaşlar, beni kaybetmeyin. Beni kaybederseniz beni bir daha bulamazsınız diyor. Kıymetli dostlar, sokaklarımızdaki, caddelerimizdeki, mahallemizdeki en küçük ahlak düşüklüğü bizleri camide bir abdestsiz namaz kılması kadar rahatsız etmelidir. İslam ahlakının şekillendirdiği insan grubu hiç şüphesiz önceleri her türlü kötülüğün içinde yaşamak zorunda olan Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin arkadaşları ashab-ı kiramdır. Ashab-ı kiram yol kesici durumunda iken Bu insanların yol gösterici duruma gelmesine İslam'dan başka hiçbir şey etkili olmamıştır. Yaşadıkları döneme hareket ve davranışlarıyla, sözleriyle, eylemleriyle cahiliye devri dedirten de onlar oldu. Saadet ve mutluluk çağı dedirten de onlar oldu. Değişen nedir? Değişen sadece ve sadece İslam'ın aydınlatıcı nurunun o insanlara ulaşmasıdır. İslam ahlakı ile ahlaklanmalarıdır. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem La ilahe illallah Muhammedun Resulullah deyin kurtulun sözüne cevap verdiler ve onlar İslam'ın nuruyla kalplerini aydınlattılar. İslam'ın nuruyla aydınlandılar ve onlar saadet ve mutluluk çağını yakaladılar. Demek ki kıymetli dostlar, unutmamalıyız ki İslam ahlakı ile ahlaklananlar büyük olur ve ölümsüz olur. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem An Aişe radıyallahu anha kalet Semi'tu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Hazreti Ayşe validemiz buyuruyor ki ben Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den şöyle işittim. İnnel mu'mine la yudrike bi husni hulukihi derecete saim el kaim. Bir mümin güzel ahlakı sayesinde gündüz oruç tutup gece namaz kılan kimselerin derecesine ulaşır. Ahlak, muhteremler, ahlak bizde sadece nezle olduğumuz zaman mendil kullanmakla ortaya çıkmaz. Ahlak bizim imanda hangi seviyede olduğumuzu gösterir. Bir düşünür şöyle der: milletler parasızlıktan değil, ahlaksızlıktan çöker. Cenab-ı Hak Celle Celaluhu bizi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ahlakıyla ahlaklanmayı nasip eylesin. Ve Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem insanların cennete girmesini sağlayacak en önemli iki erdem Takva ve güzel ahlaktır buyuruyor. Bunlardan birincisi takva, ikincisi de güzel ahlak. Cehenneme girmelerine sebep olacak iki organdan bahsederken Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, bunlar da birincisi ağız, ikincisi de cinsel organdır buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Cenab-ı Hak Celle Celaluhu bizi Kur'an ahlakıyla ahlaklanmayı nasip eylesin. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ahlakıyla ahlaklanmayı nasip eylesin ve ahirette, kıyamet gününde, amellerin tartıldığı o günde Cenab-ı Hak Celle Celaluhu bizi namazdan, bizi oruçtan, bizi hayr hasenattan, ibadetten hesaba çektiğinde hesabı kolay olan, ahlakı güzel olan müminlerden olmayı Cenab-ı Hak Celle Celaluhu cümlemize nasip eylesin. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Rızaen lillahi teala'l Fatiha.